Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da giriş aygıtı yok sorunu hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Öncelikle cihazınızı yeniden başlatın. Discord yeniden çalıştığında ses ayarlarını sıfırlayın. Bu seçeneği kullanıcı ayarları görüntü ses bölümünden bulabilir ve giriş aygıtınızın kesinlikle e, cihazınıza takılı olduğundan emin olun. Tüm bunları yaptığınızda giriş aygıtı yok sorundan Discord'da kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.